O bir survivor. O bir savaşçı. O bir mücadeleci. Survivor. Dön bakalım. Da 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 dam. Ne haber Survivor?
Harikayım. Bu yarışmayı başaracağız.
Harika. Ne yarışması yapıyoruz şimdi?
Parkur yarışması.
Wow, bir parkurumuz var arkadaşlar. Şimdi bu çubuklardan, bunun adı neydi? Çubuk mu?
Evet, çok güzel.
Çubuk diyelim. Böyle bir parkurumuz var. Eylül şuradan başlayacak. Başladığı yeri göstereyim ben. Evet, çok acayip bir parkur. Zor bir parkur. Buradan başlıyor.
Kendimiz yaptık.
<laughs> Biz yaptık. Buradan alttan giriyorsun Eylül. Sonuna kadar gidiyorsun, tamam mı? Şuraya kadar. Geliyorsun, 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 geliyorsun. Hop, buradan kafayı çıkartıyorsun. Buradan sonra yürüyerek devam ediyorsun. Şuralara ayağını basıyorsun. Ayaklarını basa basa buradan çıkıyorsun. Sonra geri dönüyorsun. Ayaklarına basa basa gidiyorsun. Ondan sonra hop aşağıya iniyorsun. Aşağı indikten sonra tekrar buradan devam ediyorsun Eylül. Tamam mı?
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi hoşça kalın. Biz videoyu devam ediyoruz.
Neredesin Eylül?
Buradayım.
Heh, dur ben de geliyorum. Bir dakika, çok zormuş böyle gitmek. <laughs> Ne haber?
Kamerayı tuta tuta.
<laughs> Ondan sonra buradan çıktıktan sonra ne yapıyorsun?
Düdüğü çalıyorum.
Oo, burada bir tane düdük var. Düdüğü çalıyorsun ve süre bitiyor. Bunun için sana... Eh, yoruldum ya ben yapmadan.
Bir saniye veriyorum.
<laughs> otuz beş saniye veriyorum.
Otuz
otuz beş saniye içerisinde parkuru tamamlayıp düdüğü çalarsan su içmeye hak kazanıyorsun. Ama yapamazsan ne var? İşte cezan acı cips.
Fena acı.
Fena acı bir cips. Bunu yiyeceksin bir tane. Sonra bunu yedikten sonra bir oyun daha oynuyoruz. Tekrar yapacaksın. Eğer gene yapamazsan gene acı cips yiyeceksin. Eğer yaparsan su içmeye ne yapacaksın?
Hak kazanacağım. Hatta bir yudum alsak mı?
<laughs> Hak kazanacaksın. İç bakalım bir yudum doya doya. Ha, tamam mı?
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ceza cips, ödül su. Geç yerine. Kronometremiz var. Hazır her şey.
Hatta şu şey.
Kronometremi de açayım. otuz beş saniyem var. Hazır mısın?
Hı hı.
üç, iki, bir, başla. Yukarı çık, yukarı çık. <laughs> Yavaş.
Sonra
Kaldır ayağını. Ondan sonra ayakta devam ediyorsun. Ayakta, ayakta, ayakta. Geri dönüyorsun. Allah, geri dön. Geri dön, hızlı. Arkadaşlar on sekiz saniye, yirmi saniye oldu. Alta gir. Yanlış yerden girdin. <laughs> Neyse, üstten, üstten, üstten. Devam et. Alta gir, alta gir. Çabuk. otuz saniye, otuz saniye. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Bitti. Çalamadım. Çalamadım, çalamadım.
Çalamadın. Çalamadın, çalamadın, çalamadın. İşte senin cipsin.
Küçüklerini seçtim bari.
Acıdır. Ay küçük değil, büyük alacaksın. Büyük.
Tamam ya.
Hazır mısın?
Hı.
Arkadaşlar acı bu cips. Ye bak, hepsini yiyeceksin. Bana kalsa hepsini. <laughs> Nasıl? Nasıl Survivor? Acı yok, acı yok. <laughs>
Oh! Tamam, hepsini yemek zorunda mıyım?
Evet, at ağzına, at ağzına. Ve işin en kötüsü ne biliyor musun? Onu yedikten sonra su içemiyorsun ve bir parkur daha yapıyorsun. Eğer parkuru otuz beş saniyede tamamlarsan su içme hakkına sahipsin.
Tamam.
Geç yerine çabuk o yüzden.
İtiraz etme, parmağımı da yalayayım bari.
Yala yala acı acı. <laughs> Nasıl, acı mı?
Hmm.
Su yok, su yok. Acı yok, su yok.
Ya sonra yavrularım.
Yok, su yok, su veremiyoruz.
Ah.
Hadi başlıyoruz. Bir daha su içmek için hak etmen lazım bunu. Hazır mıyız?
Hazırım.
Kronometremi hazırlıyorum.
Ama çok acıyor.
Sıfırladım. Hazır. üç, iki, bir, başla. Daha hızlı olman lazım. Yukarı çıkıyorsun. Yukarı çık. Kafana dikkat et. Yukarı çık. Ayakta devam ediyorsun. Yavaş. Yürü yürü yürü. Çık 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 çık. Ayaklarını iki yere basıyorsun. Bir oraya bir oraya. Bir oraya bir oraya. Çık. Devam et. Geri dön. Bir oraya bir oraya. Arkadaşlar on yedi saniye oldu. on sekiz. Çabuk olman lazım. Çabuk aşağı in. Çabuk. yirmi üç saniye. yirmi dört, yirmi beş. on saniyem var. Çabuk. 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 Düdüğü çal. Düdüğü çalmadın. Düdüğü çalmadın. Düdük yok. Düdük. Aa! Var ya son anda he. otuz dört saniye doksan üç saniyede de. Hadi gel, hadi gel. Ne oldu? Su mu içeceksin? <laughs> Susadın mı ya? Ne oldu ki? Yavaş iç, yavaş yavaş şişeceksin, şişeceksin. Ne oldu? Susadın mı? Bunu yapamasaydın gördüm ben seni.
Hı?
Bir tane daha oynayacak.
Ama çok acıyor.
Ne oluyor? <laughs> Acı yok Survivor, acı yok. Ne oldu ya?
On be.
<laughs> Hadi yürü. Bir tane daha. Hayır, normal yandan geç, yandan geç. Oradan başlayacaksın, baştan.
Tamam.
Yavaş yavaş takıldın.
Eyvah, ne oldu bu?
Evet, aa balık takıldı şu an. Evet, düzeltiyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bir cips daha yedireyim de sana gör. Sıfırlıyorum. Sıfırlıyorum. Sıfırladım. Hazır. üç, iki, bir, başla. Merhaba.
Vakit kaybediyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun? on saniye oldu bile. Çabuk, çabuk, çabuk. Ayaklarını basman lazım hepsine. Bas, çık. Geri dön. Geri dön arkadaşlar. yirmi saniye oldu.
Sakin oluyorum.
Sakin ol. Tabii tabii sakin ol. Sen acele etme. Acele etme. Na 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 na. yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi saniye. yirmi yedi, otuz, otuz bir. Na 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 na. Aa, tamam ben geç bastım. otuz beş saniye oldu. Doğru, tamam. Yani kırk altı saniyeyle kaçırıyordun ama ben biraz geç bastım. Onu kabul edebilirim. Tamam. Hadi bir tur daha. Sıfırlıyorum.
üç, iki, bir, başla. Ne haber?
Hiç takılmayacağım.
Ha, gerçekten mi?
Vakit kaybet.
Ha, gerçekten mi? Çabuk olman lazım ama. Arkadaşlar on iki saniye. on üç. Nereye gidiyorsun?
Aa!
<laughs> Kesin cips yiyecek. <laughs> Unuttu. <laughs> Unuttu. Unuttu. yirmi dört saniye. Bence hiç uğraşma. yirmi altı, yirmi yedi. Çabuk olman lazım. yirmi sekiz, o, pardon otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
Ama
Bitti. Re, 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 re. Evet.
ben de bir çalsaydım.
<laughs> Gel bakalım. Geç oldu. Çok geç kardeşim. Çok geç. Gel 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 gel. Şimdi kendin mi yiyeceksin?
Bilmiyorum.
Çok sevdin galiba acı cipsi. Küçük alma, büyük al. Şişt, onu bırak. Ha, bir tane daha yediririm sana ufak. Görürsün gününü. Atma oraya. Şunu da ye. Ye.
Tamam, anlaşılmıyor da çok fazla.
Sonradan mı? Sonradan mı anlaşılıyor?
Hı hı.
Geldi mi acısı? <laughs> Su içmen için bu parkuru tamamlaman gerekiyor.
Ay.
Suyu hak etmen lazım. Çabuk. Hazır. Yandın mı? Biraz daha bekle de gör gününü. Hazır. Sıfırladım. üç, iki, bir, başla. Bakalım Eylül suyu <laughs> kazanabilecek mi?
Yavaş yavaş.
Bakalım.
Ay, çıkmış neyse.
<laughs> Eylül suyu kazanabilecek mi?
Yiyecek mi?
Acı mı? Saçı takıldı. Saçı takıldı arkadaşlar. Saçı takıldı. <laughs> Tamam, kurtardı. Kurtardı. Arkadaşlar on sekiz saniye oldu. on sekiz saniye. Hadi hadi. Yavaş yavaş, hiç acele etme sen. Hiç acele etme. Yanıyor musun bu arada sen?
Biraz yanıyor.
Biraz yanıyorsun. Ha. Kaç dakika? O otuz saniye. O beş saniyede hayatta gidemezsin sen öyle. Üstüne bir cips daha yiyeceksin Eylül. Bir cips daha. Acının üstüne acı cips.
Ne?
Al. kırk saniye.
Ah!
<laughs> Gel bakalım. Ne ne oluyor? Başaramadık. kırk saniye oldu. otuz beş saniye olmadı. Gel buraya. Bir cips daha. Bir cips daha.
Ya!
<laughs> Yavaş.
Ya!
<laughs> Büyük al. Büyük ha.
Of ya.
Oh şöyle ha. Ha. Nasıl? Nasıl? Su ister misin? Al. Al su vereyim. Al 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 al. Bak Mickey'li Mickey Mouse'lu. <laughs> Suyu hak etmek istiyor musun? Yandın mı? <laughs> Duvara vuruyor. Su istiyorsan parkuru tamamlaman gerekiyor Eylül. Koş! Çabuk! Bakalım Eylül bu sefer suyu hak edebilecek mi? Kronometremi başlatıyorum. Sıfırlıyorum. üç, iki, bir, başla!
Merhaba. Çabuk olman lazım. Çabuk olman lazım. Bak su bekliyor seni.
Böyle gitmek istiyorum.
Su içemezsin yoksa. Su içemezsin. İçemezsin su. Bir cips daha yersin. Sen cips yemek için mi yapıyorsun bunu? on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Hayır.
Hadi. Gir alta. Çabuk. Alta gir. Çabuk. Aa. Çabuk. otuz saniye. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Yes. <laughs> Düdüğü çalamadı bu sefer. <laughs> Düdüğü çalamadı, bir cips daha yiyecek. İnanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum. Büyük al. <laughs> İnanamıyorum ya. Başarmıştın ama düdüğü çalamadın.
Sizin için.
Ya diye. <laughs> Eylül, düdüğü çalamadın ya.
Tam olsun.
İnanamıyorum sana. Ya ama bak başarmıştın, düdüğü bir türlü çalamadın.
Tam olsun.
Ver cipsi. Ver cipsimi. Cipsimi ver. Yandın mı? Yandın mı? <laughs> Su içmek istiyor musun? He? Hayır, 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 hayır içemezsin. <laughs> Suyu hak etmen lazım. Bir Survivor suyu hak eder, ışığı kapatıyor. Koş, bir parkur daha. Son parkur. Ya içtin, içtin. İçemedin, kaybettin. Bugün sana su yok. Hazır. Başlıyoruz. Sıfırlıyorum. Sıfırladım. Kalk ayağa. Çizgiden başla. Bu sefer yapacağına eminim Eylül. Hazır. Bir, iki, üç. Başla. Evet, bakalım. Eylül bu sefer cipsin üstüne su içebilecek mi?
Hızlı tamamlamak istiyorum.
İçebilecek mi? Çabuk ama çabuk. Hayır, hayır. Ya yandan gitmeye çalışıyor. İnanamıyorum ya. Eylül çabuk ol. on altı saniye var. Çabuk. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Çabuk. Çabuk su içmen lazım. Çabuk. Çabuk. Düdük. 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 Oo, yirmi dokuz saniye. Öttürdün düdüğü Eylül. Gel su iç bari. <laughs> Koşa koşa geliyor. Versem mi acaba?
Alsam mı?
<laughs>
Arkadaşlar haksızlık olmasın ya.
Tamam tamam. İç hadi iç. Lıkır lıkır iç, lıkır lıkır. İç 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 iç. Oo, iyi mi? İyi geldi mi? Güzel mi?
Hiçbir şey olmuyor.
<laughs> İşe yaramıyor. Bir bardak su içtim ya.
Daha fazlasını isterim.
Oo. Tamam, daha fazlasını sonra içersin. Ben yoruldum vallahi senin yerine. Sen nasılsın? Yoruldun mu? Ha? <laughs> <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ay ne diyorduk Eylül? Tamam bitti su, bitti su.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Eğer like attıysanız like atmayı unutmayın.
<laughs> Like atın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Evet, daha büyük parkurlarla karşınızdayız. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız <laughs> kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Bye bye.